Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere enjektör temizliği nasıl yapılır? İş yerinizde kendi imkanlarınızla nasıl yapılır? Pratik bir şekilde. Bakın bu enjektör kaçırmış, hafif kirden dolayı açık kalıyor. Kirleri görüyorsunuz. Öncesi ve sonrası. Şu anda öncesi. Bunları nasıl temizleyeceğiz? Beraber izleyelim. Şu anda öncelikle lastiklerini çıkardık. Zaten değişecek. Bu şekilde daha temizlenir. Daha iyi temizlenir yani. Bunların hepsini şu anda sekmanlarla birlikte içine atacağız. Bu şekilde bir karbüratör temizleyici. Yaklaşık 5-6 saat bekleteceğiz. Hatta akşamdan sabaha bırakırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Hangi araç olursa olsun sorun değil. 4 silindir, 6 silindir, 8 silindir. Hepsini temizleme yöntemi aynı. Şu anda bu köpüğün gitmesini bekleyeceğiz. Şu anda köpüğümüz azaldı. İyice tamamen kapatması gerekiyor. İlacın enjektörleri iyice kapatması gerekiyor. Türkiye'de belki bundan bulunmaz ama buna benzer enjektör temizleyiciyi de kullanabilirsiniz. Sıvı olan araçların yakıt deposunda katılan enjektör temizleyici, oktan arttırıcı gibi maddeler var. Yarı yarıya benzin katarak da bekletebilirsiniz. Şu anda tamamen ilaca gömüldü. Bunu 5-6 saat bekleyip bakacağız. Yumuşamışsa temizleyeceğiz. Yumuşamamışsa biraz daha bekleteceğiz. Şu an yaklaşık 1 saattir ilacın içinde bekletiyoruz. Yavaş yavaş çözülüyor. Bakın şu anda elimin üzerine görüyorsunuz. Kirler yavaş yavaş çözülüyor. Araçtaki şikayet şöyle. Gaza bastığınız zaman, ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman kendini geç toparlıyor. Hafif arada bir böyle sarsıntılı çalışıyor. Cihazda herhangi bir arıza yok. Onu çekemedim. Arkadaşlar şu anda enjektörleri çıkardık. Biraz da fırçayla temizledim. Ortalama bir 5-6 saat oldu. Bakın şu anda pırıl pırıl oldu.
Şu anda öncelikle bir dış yıkamasını yapacağız. Daha sonra içine sprey sıkıp içindeki pisliği attırmasını sağlayacağız. Şu anda bakın içten dıştan hiçbir kir kalmadı. Şu anda içinden çıkacakları beraber göreceğiz. Bakın tamamen temizlendi. Yepyeni oldu. Şu anda içindeki eski ilacı attırıyoruz. Sekmanlarımız da ilacın içinde bayağı bir temizlendi. Orijinal haline döndü. Her zaman enjektörleri atarken sekmanları da içine atarsanız daha iyi temizlenir. Şimdi arkadaşlar öncelikle böyle bir düzenek yaptık. Şuraya geçecek sıkı bir hortum. Kalından inceye doğru incelttik. Bu ucunu da spreye takacağız. Öyle temizleyeceğiz. Buraya uygun bir fiş yaptık. Fişsiz denemeyin. Elinizde yanabilir. Yani alev alabilir. Herhangi bir kaçakta. Akümüz burada. Artı eksi fark etmez. Bakın şu an kutunun içi bembeyaz. İçinden çıkan kirleri göreceğiz. Şu an ben elektriği kesik kesik vereceğim. Direkt verirsek enjektöre zarar verebiliriz. Bakın içinden çıkan kiri. Bu enjektörümüz sağlam. Şu an diğerini deneyeceğiz. Bakın şu anda direkt verirsek enjektör zarar görebilir. O yüzden kesik kesik verelim. Daha iyi. Şu an üçüncü enjektöre geçtik. Bunlar temizlenen enjektörler. Bunlar şu anda sıradaki enjektörler.
Şu an 5. enjektöre geçtik.
في ناس لا فتذوبوا.
Şu an 6. enjektöre geçtik. Şu an 7. enjektör. Şu an son enjektör, 8. enjektör.
هاي مضرطة هاي.
Şu şekilde arkadaşlar. Son olarak son enjektörümüz. İçinden çıkan kire bakın. Bunun bembeyaz olması gerekiyordu. Şu anda enjektörlerimiz temiz. Bu şekilde fiş takmadan normal kabloyla denemeyin. Elinizdeki yanıcı madde olduğu için, spreyimiz yanıcı madde olduğu için yanabilir. İçindeki tortuları görüyorsunuz. İçinden çıkanlar bunlar arkadaşlar. Bunlar enjektörünüzü tıkıyor. Düzgün çalışmamasını sağlıyor. Şu şekilde tırnaklarını geçirerek, segmentlarını geçirerek bir ittirişte. Tabi buraları hafif gresliyoruz. Plastik rahat otursun diye.
Şu anda enjektörlerimiz hazır. Takacağız. Enjektörleri şu anda taktık. Genel bir temizlik yaptık. Şu anda marşa basalım. Arkadaşlar araçtaki sıkıntı şöyle bir şeydi. Bir saniye. Camları kapatayım da ses gelmesin. Kaportacılar gürültülü çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bakın araçtaki sıkıntı gaza bastığınız anda, bir saniye devir insin. Şu anda araç soğuk. Şu şekilde gazı bıraktığınız zaman devir birin çok altına düşüp böyle stop edecekmiş gibi oluyordu. Ondan sonra kendini toparlıyordu. Bakın şu anda öyle bir durum yok. Yani araç kendini çok geç toparlıyordu. Bakın şu anda gayet düzgün çalışıyor. Yani enjektörleri temizlememizin sebebi buydu. Çünkü bujiler yeniydi. Şu anda normal devire geldi. Bakın tekrar basacağım. Şu anda aracı vitese alıyorum. Hiçbir dalgalanma, oynama yok. Şu anda parka aldım. Tekrar gaza basacağım. Bakın kesinlikle dalgalanma yok. Ve stop edecekmiş gibi bir durum yok. Şu anda bilgisayara bağlayacağım. Şu anda bilgisayara bağlanıyor. Geçmişini silelim önce. Enjektör fişi sökülmüş diye arıza vermiş. Çünkü enjektörleri söktük zaten. Şu anda canlı bilgilere geçelim. Video fazla uzun sürmesin. Duraklatayım.
Şu anda bağlandı. Silindir teklemelerine gidelim. Bakın şu anda hepsi sıfır. Aracımız şu an gayet iyi. Arkadaşlar demin ilk arızayı verdiğimde enjektör fişi bazen kesiklik yapıyordu. Onu tam takamamışız. Şu anda tam yerine oturduk. Şu anda bakın hiçbir sıkıntı yok. Her şey gayet iyi. Araçta da bir stop edecek bir durum yok. Devir gayet iyi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.